Hemen hemen her yıl, bazı yıllar iki kez falan geliyoruz. Bizde gelenekseldir ailece termal tatil. Çünkü şifasına da inanıyoruz, ortamı da seviyoruz. Biz her yaz, yaz tatilimizi bir kaplıca tatiliyle birleştirip öyle bitiririz aslında. Daha dinlenmiş hissediyoruz o zaman kendimizi. Sağlıklı oluşu da zaten herkesin kabul ettiği bir gerçek.
Burada olmak farklı bir şey. Stres atıyorsunuz. Hamamlarından tutun, havuzlarından sıcak su, termal suları var. Vücudumuza faydalı. Ayda iki kere olmak şartıyla geliyoruz. Ama bu nedir? 2 gün, 3 gün geliyoruz. Bunu her yere, herkese tavsiye ediyorum. Herkes buyursun gelsin. Tatillerde özellikle sömestr tatillerinde, kış aylarında daha çok tercih edilen bir yer. Bu da Afyon. Afyon'u seviyoruz. Afyon sucuğuyla, kaymağıyla çok meşhur bir yer.
Bursa'dan geliyorum. 5. sınıf öğrencisiyim. Okullar tatili olduğunda sık sık ailemle birlikte tatil turizmi yapıyoruz. Keyif alıyorum. Yani okullar tatil olduğunda hep gelmeye çalışıyoruz. Bazenleri vaktimiz olmuyor. İstanbul'a falan gidiyoruz. Ailemle de güzel geçiniyorum. Yani güzel eğleniyoruz ama daha çok kuzenlerimle birlikte geziyorum.
Evet, bu hafta sömestr tatili başlıyor artık. Son haftaya girdik. Ama sömestr öncesi de Afyonkarahisar'da bir yoğunluk var. Gördüğünüz gibi havuzlar dolu. Tüm otellerimizde şu anda yani bu hafta itibariyle %85-90 doluluğu yakaladı. Ama hafta sonunda bu 95'e doğru çıkma seviyesinde ilerliyor. Çok telefon alıyoruz, rezervasyon talepleri alıyoruz Afyonkarahisar olaraktan. Biliyorsunuz Afyonkarahisar hem termal bir şehir, hem gastronomi şehri, hem bir tarihi şehir. Gene hava da çok güzel sömestrde. Yağmur yok, kar yok. Tabii bizim için kötü ama misafirler için çok güzel bir sömestr tatili bekliyor. Bu yıl kar da yağmadı. Dağ otelleri şu anda zor durumda. Kar yağmadığı için misafirlerin tercihleri termal bölgeler oldu. Tabii termal bölge olunca en başta Afyonkarahisar otelleri oldu. Çünkü Afyonkarahisar'daki 5 yıldızlı oteller çoğunlukta hizmet kalitesi yüksek olması nedeniyle tercih ediliyor. Tüm misafirlerimize bu sömestr tatilinde de en iyi hizmeti sunmaya çalışacağız. İnşallah tüm misafirler memnun olaraktan buradan giderler. Çocuklarımız çok mutlu olur, dinlenirler. Aynı şekilde öğretmenlerimiz de dinlenirler. Ben herkese bu sömestr tatilinde gönüllerince tatil diliyorum. Herkese Afyonkarahisar'a, termalin başkentine bekliyorum. Herkese iyi tatiller diliyorum.